M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İYİ Parti'nin olağanüstü seçimli kongresi öncesinde Meral Akşener'e çağrı yaptı. Partisinin başında devam etmesi gerektiğini söyledi. Aday olmayı düşünenlerin de etrafında kenetlenmesini düşünmekteyim dedi. Bahçeli bayram namazı sonrasında konuştu. Türkiye'nin birliğe, dirliğe, beraberliğe büyük ihtiyacı var dedi. Ayrıntılar geliyor ekranlarınıza.
Sayın Meral Akşener hanımefendinin ayrışma kararından vazgeçerek partinin başında devamında onunla beraber aday olmaya düşünen, partiye güç verme kararını alan proje sahipli arkadaşların da etrafında kenetlenerek Türkiye'nin meselelerini anayasa değişikliğinden tutun her türlü konu üzerinde çaba gösteren bir parti konumuna gelmesini düşünmekteyim.
Merhaba.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e partinin başına dön çağrısı yaptı. Türkiye'nin birlik ve beraberliğe ihtiyacı olduğunu söyledi.
Türkiye'nin birliğe, dirliğe, beraberliğe büyük ihtiyacı vardır. Türkiye'de siyasi kurumlarımız demokrasinin güçlenmesini hep beraber arzuluyorlarsa önce ülkede siyasi istikrarı sağlamaları gerekiyor. Siyasi istikrarın sağlanmasının temeli ise partilerin siyasi istikrara kavuşmasına bağlıdır.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ankara'da bayram namazı sonrası M H P'nin kurucu lideri Alparslan Türkeş'in kabrini ziyareti sonrası konuştu. Türkiye'ye yönelik tehditlere dikkat çekti, Türkiye yüzyılı vurgusu yaptı.
Türkiye devlet ve millet olarak çok büyük meselelerle karşı karşıya, iç ve dış tehditler altında bulunmaktadır. Türkiye'nin geçmiş dönemlerden çözümüne gayret gösterilen ve bu konuda da önemli aşamalar sağlanmış olan asrın felaketi, büyük yangınlar, seller, bütün bunların yanında yıllardan beri devam eden terörle mücadelede de çok büyük mesafeler kat edilmiştir. Şimdi yeni bir süreçteyiz. Bu yeni yüzyılın ikinci evresi Türk milletinin tekrar dirilişi, ayağa kalkışı, yükselişi ve milletler mücadelesinde layık olduğu yeri alması için milletçe bize bir vesile ortaya koymaktadır.